Uzun zamandır Türkiye siyasetine korku ve endişe yön veriyor. Fakat bu sefer AKP'li bürokratlar korkuya kapılmış durumdalar ve AKP'nin böyle en keskin kılıcı, en bıçkın adamı, astı astık, kesti kestik adamının şu an nasıl bir korkunun içerisine düştüğüne ilişkin size çok güzel bir örnek vereceğim. Örneğimizin kahramanı İsmail Uçar. İstanbul Anadolu Adliyesi Cumhuriyet Başsavcısı, yani Tayyip Erdoğan adına bütün siyasi davaları yürüten, kasaplık yapan kişi. 17-25 Aralık dosyasında çok önemli bir roldeydi. 25 Aralık dosyasının kapatılması, yolsuzluğa darbe kılıfının giydirilmesi açısından kilit roldeki adamdı. Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasağın mimarıdır kendisi. Aynı zamanda İstanbul seçimlerinin yenilenmesinde bu sahte soruşturmayı açıp Yüksek Seçim Kurulu'na yenileme için gerekçe veren kişi de aynı zamanda kendisidir. Baktığınızda geçmişten beri onlarca dava sayabilirim. Tayyip Erdoğan ne zaman siyasi bir dava açtırmak birisine karşı isterse, bunlar muhalifler, farklı gruplar olabilir, bunlar bazı siyasi hedefli davalar olabilir. Bunların hepsinin göbeğinde İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcısı İsmail Uçar'ın olduğunu görürsünüz. Fakat şu anda inanılmaz bir korkuya kapılmış durumda. Onun örneğini vereceğim size. Şimdi baktığımızda korku geçmişten beri kilit kavram. Çünkü Tayyip Erdoğan özellikle 2015 yılından itibaren 7 Haziran seçimlerinde kaybetti ya tek başına iktidarı. Ondan beri bütün kamuoyunu korkular ve endişelerle yönetiyor. Kendisi giderse işte insanların başının yeniden açılacağı, kendisi giderse ekonominin batacağı, kendisi giderse ülkenin beka sorunuyla karşı karşıya kalacağı vesaire, her türlü korkuyu saldı insanlara. Yetmedi. 7 Haziran sürecinden sonra inanılmaz kanlı bir süreç başlattılar. Ondan sonra o süreçte de insanlar korkuya kapılıp kendisine oy verdiler. Bu şekilde ana kilit kavram korkuydu. Fakat geldiğimiz noktada İnsanlar eğer korkularını aşarlarsa Erdoğan rejimi ve onun baskıcılığı ve bütün ülkeyi mahvetmesiyle ilgili süreci de aşabilirler. Şimdi bu noktaya geldik. Bu korkuları insanlar aşabilirlerse ve muhalefet de Erdoğan'ın bu korku duvarının karşısına bir umut kapısı açmayı başarabilirse o zaman bütün bu korkular, özellikle orta yaş üstü grubunun korkularının ülkeye hakim olmasından bütün ülke kurtulmuş olacak. Peki İsmail Uçar faslına gelelim. Şimdi saydım size, İsmail Uçar bütün işte Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirilmesiyle ilgili dava, İstanbul seçimlerinin yenilenmesiyle ilgili soruşturma, 17-25 Aralık dosyasının kapatılmasıyla ilgili görevleri, pek çok muhalife karşı açılan dava. Bunların hepsinde İsmail Uçar'a baktığımızda kilit pozisyonda. Tayyip Erdoğan'ın kılıcı.
Fakat işte AKP'deki bütün bürokrasinin şu an nasıl bir korkuya, paniğe kapıldıklarını anlamamız açısından bu en bıçkın, en keskin örneğin kapıldığı korkudan size bir örnek vereceğim. Şimdi bu İsmail Uçar böyle 17-25 Aralık yolsuzluk dosyasını filan kapattı ya filan. Ondan sonra 17-25 Aralık yolsuzluk dosyasında görev alan, özellikle 25 Aralık yolsuzluk dosyasında görev alan polislerin hepsiyle ilgili dinleme kararı çıkarmıştı o zaman 2013-2014 yılında. Sonra 2015 yılı oldu. Bu polislerin hepsini dinliyorlar. Çoluklarını, çocuklarını hepsini resmi mahkemede dinleme kararıyla dinliyorlar. Sonra 7 Haziran 2015 seçimi oldu ya. AKP tek başına iktidar kaybetti. 8 Haziran'da ne oldu biliyor musunuz? İsmail Uçar bütün bu dinleme kararlarının hepsini kaldırdı. Korkuyu görüyor musunuz? Bakın en bıçkın adamlarının korkusuna bakın. Korku bu. Şimdi ne yapıyor? Şimdi ne yaptığına şimdi geleceğim birazdan size. Yani 7 Haziran seçimlerine kadar normal görevini yapmış, yolsuzluğun üzerine gitmiş polislerin kendilerini, eşlerini, çoluklarını, çocuklarını dinleten adam 7 Haziran'da Tayyip Erdoğan seçimi kaybedince, tek başına iktidar olmayı kaybedip de ufukta bir koalisyon görününce seçimin ertesinin sabahında bütün polislerin dinleme kararlarını iptal ediyor. Hepsini kaldırıyor dinleme kararlarını. Bu derece bunlar güce tapıyorlar. Size söyledim. Bunların Tayyip Erdoğan'la birlikteliğinin altında ideolojik nedenler yatmıyor. Tamamen para yatıyor. Tayyip Erdoğan bunlara böyle bir iş yaptırıyor ya, bir siyasi dava açtırmak şu bu filan. Bunun karşılığında hepsinde ödemeler yapılıyor bunlara, biliyor musun? Çantalarla paralar gidiyor. Bunlar parayla çalışıyorlar. İttifaklarının sebebi ideolojik değil, menfaat. İttifakın temelinde menfaat var. Şimdi gelelim bugünümüze. İsmail Uçar'ın son dönemdeki en çok konuşulan kararlarından iki tanesi neydi? Birincisi İstanbul seçimlerinin yenilenmesi için açtığı soruşturma. İkincisi Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirilen karar onun adliyesinde alındı. Ve bir hakim vardı. O hakim normalde Ekrem İmamoğlu'na bu siyasi yasak getirilmesiyle ilgili davaya bakıyordu. Ve o hakim sürüldükten sonra bir bilgi sızdı. O hakim ya da çevresi ya da onu tanıyan ya da adliyede kendini baskı altında hissedenler tarafından, bilmiyorum. Bir bilgi sızdı ve bir bilgi neydi? O hakim demiş ki genç ki kendisi de AKP'li. Ha şunu da söyleyeyim böyle. Milli görüşçü olsun, AKP'li olsun, olsun bu olsun. Rüşvet yemiyorsanız, çünkü önce birincisi rüşvet yemeniz lazım. O siyasi kararları yerine getirebilmeniz için sizin de rüşvet yemeniz lazım. Rüşvet yemeyen bir adamsanız ister istemez kanunlarla hareket ediyorsunuz ve kanunlarla hareket ettiğinizde de ortaya çıkacak sonuç belli. O hakim diyor ki ya diyor bu davadan Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak çıkartılamaz, en fazla para cezası verilir. Ben bu şekilde bunu hükme bağlayacağım diye adliyedeki diğer hakimlerle konuşuyor. Bu İsmail Uçar'ın hemen kulağına götürülüyor. Hakim soluğu Samsun'da aldı. O hakimi sürdü. Yerine kimi getirdi?
Mehdi Komşul. Niye Mehdi Komşul'u getiriyor? Çünkü rüşvet yemeyen milli görüşçü bile olsa o hakimi sürmeniz lazım. Yerine Mehdi Komşul gibi avuçta bir adamı getirmeniz lazım. Mehdi Komşul'un geçmişte zabıt katibini vesaire taciz etmekten taciz soruşturması var. Rüşvet soruşturması var. Yani tam istedikleri gibi pis bir adam. Bütün sicil affı getirip bunların hepsinin üzerini kapatmışlar. İşte böyle bir adamı getirdiler. Ekrem İmamoğlu'nun davasının başına koydular ve sonrasında da Mehdi Komşul çantasını alıp Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasağı getirdi. Bütün bunu ayarlayan kim? Anadolu Adliyesi'nin imparatoru, Anadolu Adliyesi'nin başsavcısı İsmail Uçar. Fakat şu an siyasi hava değişti ya. Tıpkı geçmişte nasıl polislerin dinleme kararlarını iptal etti ya, bir siyasi hava değişti. Şu anda siyasi hava değişiyor ya. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanma ihtimali çok güçlü belirdi ya. İsmail Uçar bir haber sızdırdı medyaya. İsmail Saymaz bir yazı yayınladı ve dedi ki bu Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak kararını veren Mehdi Komşul'un kardeşi FETÖ'cü çıktı diye, cemaatçi çıktı diye bir tweet attı, yazı yayınladı aynı zamanda bakarsanız. Şimdi bakarsanız normalde bu bilgi elde varsa bu bilgi hemen paylaşırsınız değil mi? Mesela Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak çıktığı gün Mehdi Komşul çarşaf çarşaf konuşuluyor. Tacizi konuşuluyor, geçmişte rüşvetçiliği konuşuluyor, her şey konuşuluyor. Fakat bu bilgi hiç paylaşılmadı kardeşinin bu bağı. Bu bilgi elde olsa hemen paylaşılır. Fakat Mehdi Komşu'nu bu bilgi elde tutacak olan, elde bilen kim? İşte UYAP sisteminden oradan buradan gören kim? İsmail Uçar, savcılar vesaire bunlar. Fakat niye şimdi paylaştılar bu bilgiyi biliyor musunuz? Çünkü artık Kılıçdaroğlu'nun kazanma ihtimali belirdi ya. İsmail Uçar diyor ki ya ben yapmadım diyor, Miki yaptı diyor. Kendi üstünden atıyor bunu. Onu götürüp cemaat açtı, adamın cemaat bağlantıları vardı da bilmem ne yaptı. He, adam da zaten Tayyip Erdoğan'ın karşısındaki en güçlü aday Ekrem İmamoğlu, onun kazanma ihtimali belirmiş. Ondan sonra Tayyip Erdoğan'dan kurtulma ihtimali <laughs> belirmiş. Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirecek. Son derece saçma. Fakat İsmail Uçar ne yapıyor burada? Tam İsmail Uçar'a uyacak bir hareket. Hemen viraj alıyor. Bakın yarın iktidar değişsin, İsmail Uçar bir numaralı itirafçı olacak. Bunu buraya yazın. İki, İrfan Fidan, Anayasa Mahkemesi üyesi var ya, o da İstanbul Anadolu Adliyesi, İstanbul Çağlayan Adliyesi'ndeydi. Ne kasaplıklar yaptı. İki numarada olacak. En bıçkın adamları en büyük itirafçı olacaklar. Bakın bunu göreceksiniz. Ve bu korkunun sadece bak bir somut örnek verdim size. Bu korku bütün tabana da yayılmış vaziyette. Bürokrasi tabanına yayılmış vaziyette. Pek çok bürokrat şu an, hatta pek çok mahkemede kararlar hep seçim sonrasına erteleniyor. Ve AKP'nin seçim listesine bakın. İşte seçim listelerinde o bu bir sürü isimler tartışılıyor. Fakat seçim listelerine bakın, tamamen bir korku listesi oluşturmuş.
Baktığımızda Millet İttifakı'nın listesine pek çok adamı, mesela Durmuş Yılmaz gibi vesaire önemli kişilerin hepsini milletvekili listesine koymamışlar. Çünkü onların bakan olacağını düşündükleri için, seçimi kazanacaklarını düşündükleri için iktidarı kazanma listesi hazırlamışlar ve bunları milletvekili dışında tutmuşlar ve bakan yapacaklar bunları. Fakat AKP kendi bakanları dahil bütün bakanlar, Hulusi Akarlar, Süleyman Soylular filan hepsini milletvekili listesinin içerisine koydular. Neden? Korkuyorlar. Hatta işte ittifak sistemini daha yeni değiştirdiler biliyorsunuz. Seçimde ittifak sistemini geçen sene değiştirdi AKP. Fakat kendi değiştirdiği sistemin avantajlarını hiç kullanmıyor. O sistemin avantajlarını Millet İttifakı kullanıyor, Cumhur İttifakı kullanmıyor. Mesela bazı yerlerde MHP'li adayın desteklenmesi, bazı yerlerde AKP'li adayın desteklenmesi, bazı yerlerde MHP'nin seçime girmemesi, bazı yerlerde AKP. Böyle bu tip numaraların hiçbirisini yapmadılar. Bu tip böyle hamlelerin hiçbirisini yapmadılar. Tayyip Erdoğan tamamen kendi listesinden ve %100 sadık adamlardan, kendisinin bildiği, çok emin olduğu böyle milli görüşçülerin evlatlarından, böyle kendisine uzun süredir sadık olmuş, onların çocuklarını vesaire, onların tanıdıklarını, babadan oğula o kadar çok isim var ki bunların hepsinden oluşan bir liste hazırladı. Ve bu şekilde seçime gidiyor. Ve dışarıda böyle bıraktığı böyle bakanlı falan fişmekan bunlar da yok yani. Yani Tayyip Erdoğan'ın listesi korku listesi, Millet İttifakı'nın listesi kazanma listesi. Bu şekilde bir korku yayılmış vaziyette hem bürokrasilerde hem Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içerisinde. Onlar korkuyorsa halkın daha çok umutlanması lazım. Ve bu umudu muhalefet partilerinin pompalayabilmesi lazım. Çünkü baktığımızda ta en keskin bürokratları İsmail Uçar'a kadar korkunun böyle buram buram yayıldığını görüyoruz. Ben yapmadım Miki yaptı demeye getiriyor işi. Yok, böyle değil. Sen yaptın. Bunların hepsinin somut kayıtları, bunların hepsinin var. Ve yarın itirafçı olmak için AKP'li bürokratlar sıraya girecekler. Sıraya girecekler itirafçı olmak için. Özellikle yargı ve emniyet bürokrasisi ayağında. Çünkü en büyük suçları bu ayakta işlediler. Ve dolayısıyla korkuya kapılmamak lazım. Tayyip Erdoğan uzun yıllardır korku ve endişeyle seçimlerin hepsini kazanıyor. Korkuya ve endişeye kapılmadan, bu iktidarın oyununa kapılmadan bu seçimde ilerlemek lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.